you <laughs> Herkese merhaba. Ben Orkun. Sıradışı insanları incelediğim serimizin ilk bölümünde Kaçkarlı Viking Mucuğu'nu incelemiştik. Bu bölümde ise taşın suyunu çıkaran, ortaokul terk, 200'ün üzerinde araştırması ile tıp literatürüne giren, kanserli hastaları iyileştirmek için kendisine kanser hücresi verip kendini kanser yapan ve tedavi eden Balıkesir'li Faruk Durukan'ın hayatına konuk olacağız. Taş suyunun mucidi Faruk Durukan, e bunu dünyada sadece biz yapıyoruz. Ben kendi kendimi bilerek kanser yaptım. Öyle bir şey yok. Ki. Ben Faruk Durukan. Körfez'de yıllarca Öyle bir şey yok ki kendini kanser yapamaz. <laughs> kanser hücresi verince kanser olmazsınız. Doku diye bir şey var. Geri zekalı. Müteahhitlik yaptım. Fakat beni tahmin etmedi. Yeni buluşlar yapmak istedim. Bütün malımı bu taşı suya çevirebilmek için harcadım ve sonunda da başardım. <laughs> asırlık ilmini günümüz bilimiyle geliştirdik. Amacımız Türk Arge'sini dünya Arge'sine taşımak ve geliştirmektir. Kale Natural laboratuvarlarında Faruk Durkan yönetiminde titizlikle yürüttüğümüz çalışmaları çeşitli üniversite ve uluslararası araştırmacılarla sürdürmekteyiz. Ortaokuldan kovuldum. Kovulmamın nedeni de öğretmen yanlış anlatıyordu dersi. Öyle değildi, böyleydi derken öğretmen de sinirlendi. Benim ağzım burnum kırdı. Aynı Einstein gibi geri zekalı raporu verilerek kovuldum okuldan. Sonra çok zengin oldum. Çok da gayrimenkulüm oldu. Ama bunlar beni tatmin etmedi. Kafaya taktım duydum ki Amerikalılar aya gidiyor. Laboratuvar kurmuşlar. Taşları su yapacakmış diye bir aklıma soktu. Ulan ben aya gidemem ama dünyada uzay ortamını yaratarak ben bu çalışmaları burada yaparım dedim. 9-10 sene onun üzerine çalışmalar yaptım ama valla 20 milyon dolar param battı. Peki taş suyunu yaparken böyle bir faydası olacağını düşünerek mi? Yok. Amerikalılar yapıyor ben onlardan evvel yapayım diye. Şimdi laboratuvara giriyoruz. <laughs> Geldik baking beton burası yani. <laughs> HPLC cihazı dediğimiz biraz eskidir bunun da nedeni. 20 yıldır biz burada bitkilerdeki etken maddeyi ölçüyoruz. Yeterli saflıkta mı? Daha saflaştırmamız gerekir mi? Nasıl 20 yıl önce bu etken maddesini evet, ölçüyoruz. Bu bir apartman parasıydı 20 yıl önce. <laughs> Bak envai çeşit makine var. Hepsini Faruk abi kendisi yaptı. Şimdi ne aletlerimiz var? Şu görmüş olduğunuz makinalar bir insan vücudu gibi çalışır. Örneğin şu sindirmak dediğimiz aynı bizim bağırsaklarımız gibi çalışır. Buradaki bitkilerin içerisindeki geçen malzemeler sıvıya geçmiş oluyor. Bu görmüş olduğunuz işte zeytin yaprakları maddeye dönüşüyor. Bu da yaklaşık bir ton zeytin yaprağı bir kilo hale gelmiş oluyor. Bu sıvı buraya geliyor arkadaşlar. Bu alet yoğunlaştırmadır. Bakın bu alet kendisi buradadır ama içi uzaydadır. Ne demek bu? İçinde hava tamamen boşaltıldığı için 20-25 derecede su kaynar. <laughs> Görmüş olduğun spray dryer. Çok büyük projelerde çalıştırıyoruz. Neyi sıvı olarak, olarak koyarsan koy tozunu, tozunu Alırsın, doğru. Aslında benim yaptığım iş üniversiteki laboratuvarda çalışan cihazları ben burada devini yapıyorum. Yaptım bu aslında. Taş suyunu çıkan makinesi? Aynı yöntemler. Uzay ortamında çalışmalar. Hepsi aynı. Nasıl? Zamanla mı, ısınarak mı, kaynayarak mı çıkıyor taşın suyu? Yok, ezilme yok. Bir maddeyi en küçük hale getirirsen su olur. Seni küçültelim, küçültelim ne olursun biliyor musun? Küçücük menü olur Ne kadar bir maddeyi küçültebilirsen, o boyuta getirebilirsen sonunda suya döner. Benim kafamda canlanmıyor çünkü taşın Zaten suyunun çıkma işlemi çıkmıyor Ya. canlanmıyor kafamda yani. Taşın suyu nasıl çıkar? Orkuncum, sen zorlama istersen. <laughs> evet, 20 milyon dolar harcandığı ve inanılmaz bir e, araştırma geliştirme eseri olduğu için Faruk abimiz paylaşmıyor tabii ki paylaşmaz. Niye paylaşsın? Yani? Ama paylaşıyor. Bak diyorum aynı sistem diyorum, ona ilaveler var. Baya taş olarak koyuyorsun, su, su olarak, olarak çıkıyor. Bildim <laughs> valla. Ben ben hala şeyim. Hiçbir şey anlamadım. Şimdi ben size canlı bir deney yapayım. Bu elimde görmüş olduğunuz pamuk. Pamuk dünyada en iyi yanıcı maddedir. Bakın böyle çaktığımız zaman böyle çok güzel yanıyor görüyorsunuz. Anında yandı. Bu da kurutulmuş. İsterseniz bakın şöyle kuru olduğuna. Evet kurutulmuş, taş suyuna batılmış bir pamuk. Bunu böyle çaktığımız zaman böyle aylarca tutsanız yanmadığını görürsünüz. Taş suyunun o zaman en önemli özelliklerinden bir tanesi de yanmaması. Tabi yanmaması bakın böyle kızarır durur. Bunu tabi yanmakta olan bir yerin önüne attığınız zaman geçemiyor oradan. Ama tabi taş suyunun en büyük özelliklerinden biri antiviral, antifungus olması. Ya bu adam yanmamayı ne zannediyor? Yandı ki o amına koyayım. Yani yanmak alev çıkmak demek değil ki. Tutuşmadı ama yandı yani. <laughs> Oksitlenmeye yanmak diyoruz yani. Oksitlendi kapkar oldu amına kodumun pamuğu yani. <laughs> Kendimi sikeceğim ya. Of don suya bir litre, bir buçuk litre atıldığı zaman o lağım suyunu içilecek hale getirilmesi. İçilecek hale geliyor. Lağım suyunu içilecek hale Tabii bilimsel yayınlarla ispatlı. Bu tarz suyun peki şeyi nasıl kullanımı nasıl içiyor muyuz? Mesela Hı. insan içerken bir litre suya bir çay kaşığı atıldığı zaman yeterli zaten. Onu tabii. her gün mü içiyoruz? Ee, i̇ki günde bir, üç günde bir. Böyle garibal gibi olursan bir bardak yeterli. Direkt kesiyor. O anında. E zaten bir mikrop ve bakteri öldürme gücü belli. Toksit değeri de yok. İşte arkadaşlar bu bir görede gördüğünüz bütün taşlar su hali de bu gördüğünüz gibi. Bu bloklar Ukrayna'ya hazırlandı. Radyasyon için? Evet, radyasyon için ayağına düşürme. Evet, bayağı güçlüsün ama bunu zor kaldırırsın. Çünkü bu daha farklı yapıdadır. Bir dene istersen ama sağlam tut. Evet, ev kaldırabiliyorsun maşallah. Yani bizim hedefimiz dünyanın yapamadıklarını yaparak Türk argesini dünyanın önüne geçirmek. Müzik Ben kendi kendimi bilerek kanser yaptım. Bir Mümkün kanser mi? hastasının düşündüğünü düşünebilmek için yaptım. Sen Mümkün kanser mi? yaptım derken bayağı iğneyle kendi kanser hücresi verip mi kendine O malzemeleri kullanarak tabii ama Mümkün ben böbreğe düşünmüyordum. Bö -böbre böbreğe kanser mi Tabi Tabii böbreğin hiçbir dünyada tedavi protokolü yok. Çünkü benim yaptıklarım işe yarayıp yaramadığını ben anlamaya çalışıyorduk. Benim yüzlerce profesör arkadaşım var ilaç çalışan. Hepsi de bana 7-8 ay bir yıl ömrüm var dedi. E, 8 yıldır yaşıyorum ben. Peki şu an sen doktora ben gittiğinde bir... E, e, tahlil yapıldığında sana kanser var mı hala? Şu anda yok kalmadı. 8 yıl önce bayağı doktorda gittiğin zaman böbrek kanserisin dedi. Şu an gittiğin zaman böbrek kanseri değilsin. Hiçbir şeyim de yok zaten. Bir şeyim de kalmadı. Yaşayıp duruyorum. <laughs> Edremit'ten Kaz Dağları'na geldik. Faruk abinin kendi elleriyle yaptığı bilim köyünün önündeyiz şu anda. Faruk abicim buraya üniversite öğrencileri geliyor kendi araştırma geliştirme projeleri için. Bila bedel, ücretsiz olarak kullanabiliyorlar. Buradaki tüm imkanlardan yararlanabiliyorlar. Buradaki senin makinaları kullanabiliyorlar. Çıkardığın yağları, ekstratları kullanabiliyorlar. Yani burada doğada çalışmalar yapılıyor. Nedir bu? İşte ziraat fakülteleri geliyor, tohum çalışmaları yapıyor. Eczacılık bölümü leri geliyor. Doğada ilaç etken maddesi nasıl elde edilir onu çalışıyorlar. Tarımcılar geliyor tarımı, gastronomi bölümü geliyor kaz dağıtları yemeklerini yapıyorlar. Bizim daha köylerine fidanlar dağıtılıyor, tohumlar dağıtılıyor. Bu fidanlar bahçelere ekiyor, köylülere ücretsiz veriyoruz. Aşağıda beş yıldızlı oteller müşterilerini oralara gezi olarak düzenliyor ve biz size bu yiyecekleri yediriyoruz diyorlar. Ama bizim köyümüzde direkt beş yıldızlı otellere satış yapıyorlar. Burada bizim tam Tamamen sosyal sorumluluk projesi bu bizim. Hem ekonomi olarak etrafımıza fayda verme hem de bilimsel çalışmaları destekleme amaçlı projeler olmuş oluyor. E İçeriye gezdirir misiniz? Tabii buyurun. Biz az önce ben bayağı mıncıkladım. Yani geldiğimin her şey var. Güneş enerjisini kullanan aletler de var. Onları da göstereyim. Şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar bu uçucu yağ elde etme distilasyon cihazıdır. Ama bu tamamen laboratuvar ortamı değildi. de dağ ortamına göre yapılmıştır. Bunu nasıl yaptın? Evet tabii tabii tüm cihazlar biz yapıyoruz. Bunlar böyle çalı çırpı, yaprak, bilmem ne çerçöp atılarak buraya. Burada tekrar distile yapılıyor. Mesela şu anda biberiye uç uçucu yağ distilasyon elde ediliyor. İşte dereden alınan bir su bu kısmı soğutuyor ve bu şekilde gördüğünüz gibi distile ederek suyu buraya indiriyor. Bakın bayağı kuvvetli de geliyor. Evet. Bayağı çıktı yine. Burada şu anda uçucu yağı elde ediyoruz. İstersen tadına da bakın. Ben az önce baktım çok yoğun. Bu <laughs> içmek sağlıklı mı? E çok sağlıklı tabii. Da görmüş olduğunuz bu mısırların iddiası vardır. Piramit üzerinden elektrik elde etti diye. Hakikaten bu sistem şu akımdan dolayı, şu kayımdan dolayı çok küçük bilet yakabiliyorsun burada. Çok ama minik bir enerji. Minik bir enerji ama, ama enerji elde edebildiğini görebiliyorsun. Güneş sobaları bunlar. Doğada ille bir şey yakman gerekmiyor. Şu güneşin enerjisi de burada kullanılmak üzere çalışılmakta. Bunun üstüne direkt düdüklü tencereyi evet. koyuyor musun? Tabii kapalı kap koymak gerekiyor yemeği pişirmek için. Buharın dışarı kaçmaması gerekiyor. Burada yemek pişirme üzerine. Bu paneller güneşi yansıtıyor ve olaşan ısıyla aslında. Evet. Merkeze topluyor o şekilde. Yani burada azeki bütün olay bizim doğayı sonuna kadar kullanabilme. Zaten bu işin püf noktası da odur. Doğayı iyi takip etmek gerekiyor. Yani uçak yapacaksan kuşa bakacaksın. Gemi yapacaksan balığa. Yalnız yanlış kopya çekmeyeceksin. Uçak yaparken balığı incelersen uçağı düşürürsün. Doğru yerden doğru kopyayı çekmek o gerekiyor. Yapını. Bu işin püf noktası. Çok o. doğru. Bu arka tarafımızda öğrenciler geldiğinde kalabilecekleri böyle küçük bungalovlar var. Onların da yanına Faruk abi bir sistem yapmış. Arılar oraya geliyorlar ve orada çıkardıkları ses ve kokuyla aslında içeride kalan insanları tedavi ediyorlar. Avrupa'da uygulanan bir yöntem sanırım. Tabii şöyle bu da Havran küçük bir ilçe. Arıcılıkta Türkiye'de ikinci sırada. Ne demek bu birlikte yapmaları? Varilimiz var. Faruk abi bunu benim için hazırlamış. Kendi çıkardığı bitkilerin yağlarını ve özütlerini bunun içerisine ne koyduk biz bunun içine? Bunun içerisine şu anda hücre yenileyici etken maddeler konuldu şu an. Siz bunun içerisine girdiğiniz zaman bunun içinde duş yapabilirsiniz, yıkanabilirsiniz. Yani doğayı sonuna kadar kullanmak için. Nasıl proje. bir faydası olacak bunun? Hücreleri yenileyecek vücudunuzdaki. Girdiğiniz zaman zaten duştan sonra da rahatladığınızı hissedeceksiniz. Pancar moru çıkacak içinden Yavaş yavaş gir bakalım Böyle benim omzumla tutun olarak Evet yavaş burada çizdirmeden <laughs> Dur Hava da soğuk oğlum bu da soğukmuş <laughs> Tamam Yana tutun da bacaklarını şöyle çizdirin güzel de kokuyor pancarda. <laughs> evet baştan aşağıya baştan. Ha, kafadan aşağıya. Tabii ya saçları da yeniler. Şu kelime iyi gelir belki. Evet Vay. devam et. <laughs> memlekette ilaçların etken maddesinin üretildiğini biliyor muydunuz? Ben Arada bilmiyordum. Bizim memlekette taşın suyu çıkarılıp pek çok hastalığa iyi geldi. Pek çok ilaç üretiminde, pek çok farklı sanayide kullanıldığını biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. Faruk abi diye bir adam var. Adam ortaokul terk ama bilim adamı ve 200 farklı makalesi bilimsel yerlerde yayınlanmış üniversitelerle şu an eğitimlerini veriyor. Pek çok etken maddeyi üniversitelere o sağlıyor. İnanılmaz bir şey gerçekten. Bugün de bilgilendik. Faruk abi gibi bir adam tanıdığıma da ben çok memnun oldum. Memleketin gerçekten böyle adamlara ihtiyacı var. Çok da büyük gurur duydum. Siz takip etmiyorsanız Faruk abiyi aşağı açıklamaya linklerini bırakıyorum. Valla ne yaparsınız bilmiyorum. Gidin takip edin. Böyle kaliteli adamlar bizim memleketimize her zaman lazım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Biz Edremit'ten dönüyoruz. Bizim yolumuz uzun. Haydi see Arkadaşlar anladığım kadarıyla insanlar bu adamdan damatılmış yağlar falan alıyorlar ve bu sebepten ötürü Quotation Şey mi yapmışlar? Atıfta mı bulunmuşlar? Atıfta bulunmuşlar. Teşekkür etmişler işte. Şu, şu bilmem nesini buradan aldık falan diye yani. Bak we are greatly indebted to Durkan for his support. Yani. Teşekkür ediyorlar yardımcı olduğu için. Bu kadar. Adamın kendisini bulup da koyduğu herhangi bir sik yok yani ortada. Olsa en başta çıkardı. Ya, bilim adamı falan değil erif şarlatan. Eğer bunları kansere iyi geliyor diye satıyorsa erif şarlatan. Ya, o tartışmaya açık bir şey değil. Ee, ama diyorsa ki kardeşim biz aktar gibi işte bir bilmem neyin yağını sıkıyoruz. Tamam yani <laughs> bir maddenin en küçük atomu sudur falan dedi oğlum adam en küçük hali su falan dedi yani. <laughs> Git derler adama. <laughs> Atıf değil bunlar evet teşekkür de bulunmuşlar yani. Adam kendimi kanser yaptım dedi lan. Böyle bir şey mümkün değil ya. Böyle böyle bir şey yok yani. Kendini kanser yapma diye bir şey yok. Hidrojen ağlıyor. <laughs>